Yollar uzun, yollar ırak, yol yaman tabip, gel benim derdime bir bak. Gel benim derdime bir bak. Gurbet beni har eyledi, işlerimi zor eyledi. Ben bir derdi bilmez iken, dertler beni kahreyledi. Dertler beni kahreyledi. Yollar biter azar azar, hallerim zor, derdim azar. Dinleyen olsa kitap yazar, edilmiş hep türlü nazar. Tükeniyorum azar azar, tükeniyorum azar azar. Sayıyorum sıkıntılar, sıkıntılar yüzer yüzer, sıkıntılar yüzer yüzer. Gel gör beni dert neyledi, gel gör beni dert neyledi. Acı tatlı günler geçer, derdim gökleri deler geçer. Bu dünyadan kimler geçer, dertler masum kulu seçer. Dertler masum kulu seçer. Derdim saysam yüzer yüzer, tükendim ben azar azar. Tükendim ben azar azar.